Kuzulara bakalım. Gel önce kuzu. Kuzular nerede kuzular? Başka nerede var kuzu? Gel kuzuları sev bir tane. Kim o? Kim o? Gel ineklere bakalım. Koş. Merhaba. Kuzular merhaba.
Bilmiyorum. Bu da.
O ne anneciğim?
Bacı.
Gel. Gel tren garına çıkalım. Gel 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 gel. Ada Buğlem gel. Neymiş anneciğim burası? Merhaba. Merhaba. Anneciğim neresi burası?
Burada.
Ne o?
Burada çiç.
Poz ver, poz ver. Yavaş. Ne o? Ada Buğlem yavaş. Aferin. Hadi kuzuları sevelim. Ada Buğlem yavaş. Sev anneciğim kuzuları. Canım. Üstüne bindireyim mi seni? Ne onlar?
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Baban nerede? Koş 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 koş. Bitti mi?
Bitti.
Bitti. Ne içiyorsun? Bak kolanın üstünde ne yazıyor?